Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte telefondan şöyle Katil versus Şerif diye bir oyun var. Ona girdim. Hemen bir V S'ye başlayayım. Oyun şöyle bir bıçağın oluyor, bir silahın oluyor. Tabii bunun modu farklı. Şu an bıç e, tek silahlı girdim. Yani tek bir şey kullanmalık şeye girdim. Daha iyi bilgis daha çok bilgisayardan daha iyi oynadığım için telefondan neredeyse hiç oynamıyorum. Bak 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 bak. Ay ya, kafayı sıyırdı. Neyse, bugün bunun videosunu çekeceğim. Şimdi bir V S'ye başladım ama adam Florida pusuyor ki. Onu nasıl alayım yani? Oradan full çıkması gerek, çıktı ama yani geç çıktı yani. Benim oraya odaklanmam gerek. Yürü. Yukarıdaki şeye tıkladım yanlışlıkla, ölüyordum. Evet. Roblox'ta da oyun kalmadı artık video çekebileceğim. Aa, yanlışlıkla silah bıraktım. Ya yanlışlıkla silah bıraktım. Dediğim gibi daha iyi bilgisayardan oynuyorum. Aa, acaba öyle bir şey yapabilirim. Bunun ikinci bölümünde şey yapacağım. Şimdi aklıma geldi, yapabilirim. Bilgisayardan V S'ye gireceğim. Telefondan, telefondan V S'yi izleyeceğim. Yani bilgisayardan oynayışımı göstereceğim bir de. İkinci bölümünde öyle yapayım. Hop. Adam kötü oynuyor ama yani çok saklanıyor. Niye internet bu kadar yavaş bir? İkincisi bu adam çok zıplıyorsun. Üçüncüsü niye ben bu adamla girdim? Ve niye bu botla gittim? Ke- keşke diğer modda gireydim de en azından bıçak falan da kullanırdım. Bu arada söyleyeyim, telefondan oynuyorsanız bıçak kesinlikle telefonda kullanmayın. Ya iyi oynayanlar var da bıçakla yani. Yeni başladıysanız sakın. İlk silahta ustalaşın sonra. Yoksa ağzınıza ediyorlar. Ya sen orada pusa pusa yani. Adam pusmacı oldu orada pusa pusa. Çık şuraya. Hiç de çıkmıyor yani. Oraya bir kere girmiş resmen sümük gibi yapışmış oraya. Ya, uf. Tam kafa yat aşağı. Şöyle özel güç aldım da hiçbir işe yaramıyor. Bilgisayarda görünmezlik var.
Bu arada görünmezliği kullanmak için de ilk adamı öldürüp adamın üstünde çıkan şeye tıklamanız gerek. Adamı öldür, bir, bir kişiyi öldürmeden görünmezlik kullanamıyorsunuz. Yani görünmezlik kullanmak bu kadar çok istiyorsanız ikili girin yani takımlı girin. Ya ikili girin ya dörtlü girin. Çünkü tek onlarda böyle işe yarıyor. Bu arada kazandım. Ben konuşmam bitene kadar adamı iki sıfırdan beş ikiye çevirdim. Buradan da e, win ala ala e, size böyle şeyler veriyor. Shop'tan sandık alabiliyorsunuz. Kasalar. Şöyle. Bilgisayarda bende şu var. Şu rainbow silah. Bakın. Ultra nadir aynen. Telefonda da bunlar var. Yani çok da bir şey yok. Ah beni de alaydınız ya. Bakalım biri geliyor mu? Hadi. Evet şöyle adam bulmak zor, uzun sürüyor ama. Hadi sen gel bari. O da dondu. Arkadaş heh, benim yendiğim şurada. O gel bakayım sen. Ha mavili hadi. Ha biri gelsin be. Ne korkak çıktınız ha. Herkes sen maçta olduğu için şu an çok kişi şey yapmıyor. Aa az önce ikili takım olup gittiler ya. Aa, adam bir daha maç istiyor. Tamam. Ben varım. O hem de sevdiğim harita güzel. Az öncekini de seviyordum ama bu kadar değil. Bu benim bilgisayarda falan en iyi oynadığım haritalardan biri. Ya bak. Bu da daire çizen adamlardan değildir inşallah. Böyle etrafta daire çiziyor böyle. Sonra da böyle gezinirken çak enseye bir tane mermi. Uf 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 uf. Biraz güzel oyna be. Videonun havası kalsın. Bak bak bak. Ay Allah'ım hiç gözükmüyorsun ya. Öf çok iyi vurdum. Bu arada telefonda hedef alınmıyor ama bilgisayarda alınıyor. Yani bilgisayardan oynayanlar bu oyunu daha ballı oluyor resmen. <gasps> Ah, bu sefer benim hatamdı. Ben dümdüz koştum. Hiç zıplamadım etmedim. Küçük düşürdük adamı. Küçük bebek ağlıyordu.
Neden bu kadar hızlı ölüyor ya? Yeter ulan yeter. Of, çok iyi vurdum tam. Tam böyle kafasının ortasına böyle beynin içinden. Şılaks. Bir kesmem gerek, tekrar geliyorum. Evet, tekrar geldim. Şöyle girelim. Oo, bunların ikisi de bilgisayar oynamam. Vermişim. Gelsinler. De biri bana gelmesi gerek. Yani iki ve bir de yani kolay değil. Hı, ah bize de bir, bana da bilgisayar geldi. Tabii iyi oynuyor mu belli değil. Bıçak atma olsun. Allah çok iyi oynuyormuş ya bunlar. Dur, özellikleri ne? Tek bende özel. Ha, oh. Bunlar görünmezlik falan kullanıyor ya. Sıkıntı olacak. Baksana. O iyi başlattı. Bu arada görünmezken vur sıktığınızda ölmüyorlar. Ay anam. Ah, birini aldım. Tamam, bu görünmez olandı. Diğeri basit herhalde. <gasps> Bir şey kullandı. Of, aldım. iki ve bir ezmin. Tamam. Bende tek bu özel güç var. O da çok zıp, yüksek zıplamaya yarıyor. Bir de hangi taraftan geleceğiniz? Bizimki birini aldı. Diğerini öldü. Diğeri beni alır. Ben ölürüm. Ben ölürsem kaybederiz. O ölürse kazanırız. Son saniye çekilmişim ha. Şimdi yakaladı beni. Anan anam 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 baram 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 baram. Tadam tadam baram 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 aldım. Nasıl ritim ama? Tam papam. Ritme oy. Bakış. <gasps> Ne, ne alaka oradan öyle vurabiliyor? Sen nasıl bir açı aldın oradan? Abi bizimki bir işe yara be. iki ve bir atıyorum şurada. Bu arada hiç iyi oynamıyorlar. Bilgisayarda olsaydım şu an bunlar var ya, karınca kadar güçsüz. Aa, kız bakta kalmış. Ne kullandığını göremiyorum. Ne kullanıyorsun? Aa, bizimki birini almış, helal olsun. Da onu da aldı. Helal olsun. Hadi üç iki yenelim şunları. Skor yapıyorum bir de. Bu arada her e, üst üste kazandığınızda skor oluyor. Aa, bizimki bizimki yine esselatu vesselam ve ben de. Abi bilgisayardan oynuyorsun da bunu böyle göstermene gerek yok ya.
Konuşarak da çözebiliriz bunu. Çok kazma bir hareket yaptım, nasıl öldüm? Herhalde bakta kaldım. Şu an odamda olduğum için. Buraya az internet geliyor. Bak ya. Öf. Aha aldı. Hiç kay şu an iki tur üst üste kazanmamız gerek, aldım. Güzel. Kuru kafa çıkıyorsa siz almışsınızdır. Alan kazanır. Hadi bak. Haydi. Ya bir ve bir kalaba. bir ve iki ya. Öf, kayıp. beş dörde de kayıp olmaz. Ama bizim adam tek ilk oyun başladığından beri üç kişi öldürdü. Ben tek turda dört iki kişi öldürüyorum. Ta adam beş dört aa, kaç dokuz turda üç kişi öldürüyor. Ben bir turda dört dört değil dur iki kişi öldürüyorum. Sen karşıya git. Telefona telefon, bilgisayara telefon. Nasıl oldu bu ya? Şimdi beni öldürürse az önce bende olan. Aa, ya bendeki hiçbir iş, bendekiler hiçbir işe yaramıyor. Çöp resmen. Ha, sana ikisini de ben aldım yani, bu kadar. Bu kadar basit bir iş yani. Senden dünyayı kaldırmanı istemiyoruz. Niye çıktın? Oyundan çıktı. Bari belki birini falan öldürdüm. Bir katkın olurdu ya. Oyundan çıkmak ne? Bir de adam, ben bıçağın, adamın bıçağını resmen önüne atladım ya. O ne abi? Arkadaşlar ölüyorum. Ya bir git, bir git, benimle uğraşma. Benimle uğraşmayın. Benim de ölüş mükemmel. Ya bak, bu bıçak atıyor, diğeri yandan gelip koyuyor. Baksana. O koyuşu ben senin şimdi. O koyuşu ben sana bir yapacağım. Koyun olacaksın. Ya benim sıktığım şu alttaki duvara geliyor. Adamın sıktığı direkt bana geliyor ya. Hay senin bıçağına, birinden kaçıyorum, diğeri vuruyor ya. Benim de balıma ar- takım arkadaşım gitti. Ah. Dört birden de çeviremem ki, adamların son bir sayısı. Yani zaten birini alıp öldüm. Ay ben böyle kızın. Neyse kaç tur attık? Bir dört tur falan atmışızdır. O zaten dakikada on iki dakika olmuş. Bence bitirelim. Böyle videolar istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.